Nasrettin Hoca. Eşşek evde yok. Bir gün Nasrettin Hoca'nın komşusu hocanın kapısını çalar.
– Buyur komşum, hoş geldin.
– Selamun aleyküm hocam. Eşeğini emanet alabilir miyim? Tarlada biraz işimiz var da.
Nasrettin Hoca'nın eşeği vermeye gönlü yokmuş.
– Aleyküm selam komşum. Ama ne yazık ki eşek evde yok.
Tam bu esnada eşeğin sesini duyan komşusu:
– Hocam ayıp olmuyor mu? Eşek evde yok diyorsun ama içeride eşeğin sesi geliyor. Bu nasıl iştir?
Hoca adama çıkışır.
– Sen nasıl bir adamsın yahu? Bana mı inanıyorsun yoksa eşeğe mi?